Merhabalar sevgili hanımlar. Tığdan Gelen Güzellik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, e, hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalıma e, abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz çok memnun olurum. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet hanımlar, bugün üç sıradan oluşan güzel bir model yapımı paylaşacağım. Oldukça göz doldurucu bir model olacak. Ee, yine benim sipariş olarak yaptığım bir modeli sizlerle paylaşacağım bu kanalımda da. Ee, modelimiz toplamda üç sıradan oluşacak. Hemen modelimi göstermek istiyorum. Sonra ayrıntılara geçelim. Şöyle oldukça göz doldurucu, çok güzel, e, çok şık bir model. E, ton sür ton e, olarak bugün modelimi yaptım. Hatta ton sür ton ton değil, birebir aynı rengi arkadaşlar. E, şöyle ütülenmiş yerden göstermek istiyorum. Ütüsüz yeri de gösterdiğim. Çok güzel, sıralı, şık bir model arkadaşlar. Bunun e, yapım e, aşamalarını elimden geldiğince tek tek sizlere anlatmak istiyorum. Önce kullanacağımız, o, kullanacak olduğumuz malzemelerimize geçelim. E, misineli şiş kullanacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde benimki e, şu an kullandığım, zaten oyamı yapmaktayım. O nedenle boş olarak gösteremedim sizlere. İnce olan bu elimdeki üç numara ama biz bu model için yedi numara olan şişi kullanacağız. Şöyle misineli şişi ihtiyacımız var. Bu şiş yoksa kalemle de normal kurşun kalemiyle de modelimizi yapabilirsiniz ama modeli yaparken şişte kalemden çıkarmamanız gerekiyor. Dört kenarına dört ayrı kalem kullanarak modeli uygulayabilirsiniz. Elinizde yedi numara şiş yoksa. Şişimin numarasını hemen göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir şişimiz var. No yedi yazıyor. Bunu kullanıyorum ben şöyle tam kalem kalınlığında. Modelime kaldığım yerden devam edeceğim fakat e, önce dediğim gibi malzemelerimize bir göz atalım. yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Bu modelin yapımında yirmi iki numara kullanmanız önemli hanımlar. Video içerisinde nedenini anlatacağım sizlere. E, buğday renginde Cenk yazmam var. Kahve tonlarında, böyle açık kahvenin tonunda yazmam var. Yine yazmamın rengiyle birebir uyumlu olan boncuğumu kullanacağım. E, yazmamın rengi tam olarak çıkmıyor kamerada arkadaşlar. Böyle griye yakın e, bir renk e, varmış gibi duruyor ekranda ama e, açık kahverengi buğday olarak geçiyor. Üzerinde buğday yazıyordu. Kaplan marka beş yüz on iki numarada ipim var elimde. E, yazmamın kodu da beş yüz on ikidir arkadaşlar. E şimdi geçelim yapım aşamasına. Yapım aşamasında bakın tığ battıyı burada yapmadım hanımlar. Oldukça ip yoğunluğum var. Zor bir video olacak benim için. Zor çekim olan bir video olacak. Çünkü üç ayrı e, ip kullanıyorum şu anda. Hepsi birbirine karışmış durumda arkadaşlar. Hemen ilmeğimi takayım.
Evet hanımlar, üç ayrı ip kullanıyorum dedim. üç ayrı ipi ben sizlere model anlatacağım için üç ayrı ip kullanıyorum. Tabii ki sizler bir iplikle devam edebilirsiniz. İlk önce tığ battısını yapıp ilk sıramızı uyguluyoruz. İlk sıramızda hem tığ battısını yapacağız hem de boncuk uygulayacağız. Birinci sıramız bu şekilde gidecek. Ee, şimdi ilk sıramızla başlayalım. İpimizi tığımızda sabitledik. Köşe noktasına yakın bir mesafeden yazmanın içine kıvırırken ben iplik koyuyorum. Şu anda iplik var hanımlar. Herhangi bir e, kısımdan, bölümden başlayıp bir sık iğne yapıyoruz ve bu şekilde başladık ilk sıramıza. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen boncuğumu alayım. Evet, iki tane boncuğumuzu aldık. Bir zincirimizi çektikten sonra kendi boyutunda kapatıyoruz. Çok sıkmıyoruz. Bu esnada yazmamızı kıvırıyoruz. Arka tarafa kıvırıyorum ben. Sizler hangi tarafa kıvırıyorsanız o tarafa kıvırın. Hiç önemli değil. Yine yazmamızı kıvırdık ve boncuğumuzun boyutunda bir tığ battı yaptık. üç tane zincir çekiyorum ve yazmayı kıvırıyorum. Bir tane de boş tığ battı yapıyoruz. Yine üç zincir boyutunda, çok sıkı yapmayın, çok da seyrek yapmayın hanımlar. Benim elimde gördüğünüz gibi bir zincir çekiyorum. iki tane boncuğumu alıyorum ve boncuğumun boyutunda kapatıyorum. Yazmamı kıvırıyorum ve boncuk boyutunda batıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Yazmayı kıvırıyorum ve tığ battımı gerçekleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. İki boncuğumu alıyorum, kapatıyorum. Yazmamı kıvırarak tığ battımı yapıyorum. üç zincir, yani arada bir tane boş e, tığ battı yapıyoruz. Bir tanesinde boncuk kullanıyoruz. Tığ battım üç, e, tığ battıyı, aradaki tığ battıyı üç zincirle yapıyorum. Boncuk almadan bir zincir çekiyorum. İlk sıramız bu şekilde gerçekleşiyor hanımlar. Bakın bu sırayı yaptıktan sonra e, ütünüzü yapın. Şöyle boncuklarımız bir yerleşsin. Sonrasında ikinci sıraya geçin. İkinci sıra için ben yine kaldığım yere geri döneyim. Evet, ikinci sıramız için yine ipimizi tığımızda sabitledik. Arka tarafı görmüyoruz hanımlar. İlk başlıyormuş gibi e, herhangi bir ikili boncuğun ara kısmından giriyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde ikinci sıramıza başlamış bulunuyoruz. E, şimdi e, şişim benim sabit burada. Şişinizde sizin hiç ilmeğiniz yok. İlk defa aldınız elinize. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu çok sıkmadan kapatıyorum. Kendi boyutunda kapatıyorum hanımlar. Zincir çeker gibi değil de birazcık bolluk bırakıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir defa pardon e, ilmeğimi uzattım ve bu esnada elimize şişimizi alıyoruz ve şişimize takıyoruz.
İlk ilmeğimizi taktık. Boncuğun yuvasına giriyoruz ve ittirerek ilmeğimizin ucunu alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, uzatıyoruz ve şişimize takıyoruz. Aynı yerden giriyoruz. Boncuğun yuvasından giriyoruz. Burada tek ipe girmeniz önemli hanımlar. Böyle birkaç ipe girmeyin ki model bozulur yukarıda ip, e, iki, üçüncü sırayı yaparken. Boncuğun yuvasına girdik, ipimizin ucunu aldık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik ve geldik burada boncuğun arasından girdik. Bir sık iğne ile sabitledik. beş tane zincirimizi çekiyoruz. Bir tane boncuğumuzu alıyoruz ve bir defa zincir çeker gibi kapatıyoruz. Çok sıkmadan bir zincir çektik ve ilmeğimizi uzattık, şişimize taktık. Tekrar boncuğun yuvasına giriyorum. İpimin ucunu alıyorum ve bir defa zincir çekiyorum, uzatıyorum, şişime takıyorum. Tekrar bu esnada hanımlar bakın tekrar göstereyim şöyle. Bakın şimdi boncuğun yuvasına giriyoruz ya, bunu sıkmış olsaydık ki benimki bakın şu anda beni zorladı. İlkinde girdim. Şu an parmağımdaki ipi çektiğim için zorladı. Bakın şöyle tığı soktuktan sonra, ilmeğin içine soktuktan sonra bir boncuğum kaydı. Boncuğumu geri alayım. Parmağınızdaki bu esnada şöyle bir karıştırdım. Evet. Bu esnada parmağınızdaki ipi gerdirin. Şuradaki ilmeğin sıkışmış olması gerekiyor. Gerdirdikten sonra ipimin ucunu aldım, sıkıştırdım. Bir zincir çektim, uzattım, kalemime taktım. Bu şekilde. Boncuğun yuvasına girdim. İpimin ucunu aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi rahat bir şekilde çektim ve ikili boncuğun arasından sabitledim. Son bir tane daha yapalım. beş zincir çekiyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapattıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Uzatıyoruz. Kalemimizi takıyoruz. Şişimize, kalemimize herhangi bir aparat hanımlar. yedi numara şiş kalınlığında bir aparat ya da kalem. Ee, yine ipimin ucunu aldım. Bir zincir çektim ve şişime taktım. Bu esnada hep parmağımdaki şişe taktıktan sonra hanımlar parmağımdaki ipi iyice gerdiriyorum. Ki şuradaki ilmeklerim sıkışsın, şuradaki bolluk yapmasını istemiyorum. Şuradaki ilmeğimin, yuvamın büyümüş olmasını istemiyorum. Çirkin bir görüntü oluşmaması için. beş zincirimi çekiyorum. Yine ikili boncuğun arasından giriyorum ve sabitliyorum. İkinci sıramız da bu şekilde devam ediyor. Eğer aparat kullanmayı şöyle ilmeğimi takayım hanımlar, bıraktığım yerdeki ilmeğim kaçmasın. Bakın bu da bir ayrıntı. Evet, şimdi dönüyorum ben üçüncü sıramıza. Bunu bu şekilde dört kenarını çeviriyoruz hanımlar. Bakın siz ördükçe şöyle şişten Akıyor. Diğer ucu da zaten misineli şiş olduğu için diğer ucu da bakın burada. Diğer ucundan da üçüncü sırasını devam ettiriyorum. Şimdi geçelim üçüncü sıramıza. Evet hanımlar. Şimdi üçüncü sıramız için tekrar bakın benim şişimde şöyle elimin içinde tutuyorum ben elim, e, şişimi arkadaşlar. Şöyle bir miktar çıkarıyorum şişimden. Hepsini birden çıkartmayın. Özellikle bu işlerde acemiyseniz arkadaşlar bir bölüm çıkartın, sonra devam edin. İpimizi tığımızda sabitledik ve geldik. İlk başlangıç olarak anlatmam gerekiyor sizlere. Ee, evet, ilk başlangıç olarak anlatabilmem için şöyle yeniden başlamam gerekiyor. Pardon hanımlar, kaldığım yerden başlayamıyorum. Çünkü başlangıç aşaması üçüncü sıramızın biraz farklı. Şöyle bakın, ipimi kırmadan bir zincir çektim. İpimi tığımda sabitledim. Geldim. Şöyle ikili grubumun, bakın ikili grubumun birinci ilmeğini değil de ikinci ilmeğini alıyorum. Bu başlangıç aşaması için böyle. Sonrasında bu şekilde devam etmiyor hanımlar. İkinci, e, ilk ilmeğimin ikinci, ikinci pardon ilk grubumun, çok özür diliyorum dilim sürçtü. İlk grubumun e, ikinci ilmeğini aldım. Bir grup arada bırakıyorum. İki ilmeği geçiyorum. Şöyle buradaki ilmeğimin de ilkini alıyorum. Arada iki tane ilmek bıraktık boş. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın arada iki tane ilmeğim var boş. Başlangıç aşaması bu şekilde. beş tane boncuk alıyorum. Sizler üç boncuk da uygulayabilirsiniz. Benim sipariş olan modelimde bu şekilde müşterim istedi. beş zincir çekiyorum. Yine arka tarafa atarak, sıkıştırarak boncuklarımı. Buradan geliyorum. Arada bıraktığımız ilmeklerin sonuncusunu alıyorum. Sol elimin tarafındakini alıyorum. Düzelterek eğer dönme yapmışsa bir ilmek bırakıyorum. Devamındaki grubun ilk ilmeğini alıyorum. Bakın ilk ilmeğini alıyorum. İkisinin içinden tek seferde geçiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş boncuğumu alıyorum. Yine zincir şeklinde kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. Arka tarafa atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Arada kalan ilmeğimi alıyorum ve buradaki ilmeğimi atlıyorum. Sıradaki grubun ilk ilmeğinden giriyorum. Dönme yaptıysa düzeltiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi çok belli olmuyor arkadaşlar. Model biraz ilerleyince tam olarak ortaya çıkıyor. Tekrar beş boncuğumuzu alıyoruz. Zincir şeklinde kapattıktan sonra arka tarafa atıp beş zincirimizi çekiyoruz. Arada kalan ilmeğimizi alıyoruz. Bir ilmek atlıyoruz. Şuradaki gruptaki ilk ilmeğin ikisini birleştirerek tek seferde içinden geçiyoruz ve beş zincir çekip beş boncuk alıp o şekilde devam ediyoruz. Bakın şurada bir ilmeğimiz var. Bu ilmeği de bir sonraki şununla birleştiriyoruz. Bu şekilde model devam edip gidiyor hanımlar. Bakın burada çok belli olmuyor. Şöyle şu ilmeğimizi o tarafa yatıralım. Burası tam köşe dönüş noktası arkadaşlar. Bu köşe dönüş noktasında sizlere anlatmak istiyorum. Bakın. Şimdi normalde altında ilk sıramızda bir tığ battısı iki boncuk, bir tığ battısı iki boncuk yaparak gitmişiz. Ama tam köşe noktasına geldiğimde bakın şurası sivri nokta. Tam köşe noktasına geldiğimde iki boncuk alıp e, sık iğnemi yapıp tekrar iki boncuk alıp sık iğne yapıp tekrar iki boncuk alıp e, sık iğnemi yapmışım. Yani arada hiç boş tığ battı yok. Bakın şuradakilerde birer tane var. Ama bu köşe dönüş noktasında üç tığ battıyı yan yana, üç boncuklu tığ battıyı yan yana yaptım hanımlar. Köşe dönüş noktamı o şekilde sağladım. Şimdi burada belli olmuyor. Şöyle hemen bir yapılı köşe alayım elime. Evet. Bakın. Burada gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde köşe dönüş noktamızı gerçekleştirmiş olmuşuz. Evet hanımlar, elimden geldiğince detaylı bir şekilde bütün e, detayları sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Umarım sizlerin de anlayabileceği bir video çekimi olmuştur. E, modelin görüntüsü çok güzel. Böyle biraz geniş e, seven e, hanımlar için e, uygun olan bir model. Fakat çok zarif duruyor arkadaşlar. Geniş ama böyle hani yormuyor sizi ve başta da öyle ağır durmuyor e, model. E, sıralı, zarif, tül zarifliğinde bir model oldu arkadaşlar. E, video içerisinde de söyledim. E, yazmanın keşke tam olarak rengini yansıtabilseydim arkadaşlar. Kahvenin çok güzel bir tonu, açık kahve, buğday olarak geçiyor. Cenk yazma beş yüz on iki numara. Gerekli açıklamaları gerçi video içerisinde yaptım. Modelimiz üç sıradan oluşuyor. İlk sıramız tığ battıyla birlikte boncukları uygulayarak gidiyoruz. Hem ilk sıramızı yapıyoruz hem de tığ battımız gerçekleşmiş oluyor. Aralarda boş olan e, e, tığ battılarda hanımlar üçer zincir çektim şu aralarda. Devamındaki boncuk aldım. O şekilde modeli ilerler, ilerlettim. İlk sıranızı yapın, ütünüzü yapın. Sonra ikinci sıranızda misineli şiş uygulayarak modeli devam ettiriyoruz. Üçüncü sıramız çok basit, zincir çekip beş tane boncuk kapatıp o şekilde devam ediyoruz. Sizler isterseniz, dilerseniz tabii ki beş boncuk yerine üç boncuk da kullanabilirsiniz hanımlar. Buradaki zevk tamamen size ait.
Yapıp deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. E, desenli yazmalara olur mu diye sorarsanız hemen ona da bir, bir cevap vereyim. E, boncuk oyalarını çok içi dolu e, yazmalara yakıştırmıyorum ama tabii ki tercihler tartışılmaz. E, ben içi boş olup kenarı desenli olan e, yazmalara uygularım ama tamamen içi dolu olan yazmalara kendi şahsi fikrim olarak uygulamam modelim. E, Sade yazmalara daha çok yakışır. Farklı, farklı boncuk kullanabilirsiniz. Ben kendi boncuğun, kendi rengindeki boncuğu kullandım. Müşterimin de isteğiydi. Ee, bugünkü modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğeneceğiniz bir model olmuştur sizlerin de. Bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. İlerleyen zamanlarda daha farklı, daha güzel, daha şık modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.